Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher Yaman'a olan aşkını hatırlayacak mı? Yaman'ın aşkı Seher'i etkileyecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher Yaman'dan uzaklaşmasın, hatta kendine de engel olmasın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Seher Yaman'dan her geçen gün daha da etkileniyor. Ona olan aşkını hatırlamasa da Yaman'a karşı öyle kuvvetli hisler besliyor ki Yaman'ı düşünmeden edemiyor Seher. Bu durum bizleri mutlu etse de bir an önce eski güzel günlerin gelmesini istiyoruz. Bence Seher tam Yaman'a karşı buzları eritti derken Seher'in hafızası yavaş yavaş yerine gelecek. Yerine gelecek ama Yaman ile olan kötü anıları gelecek aklına ve yine Yaman'a karşı duvar örecek Seher. Dizimizde çiftimizin arasındaki engel bitmiyor çünkü. Umarız Seher kötü anılar yerine Yaman'la olan güzel anıları hatırlar. Duygu ile Ali de kurtuldu nihayet. Volkan'ın da sonu geldi. Bundan sonrasında Duygu ile Ali kötü günlerin acısını çıkarırcasına yakın olacaklar birbirlerine. Duygu Ali aşkı da başlayacak diyebiliriz. Peki sizce Seher kötü anıları hatırlar mı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.